Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir Porsche canavarı ile yarışıyoruz. Daytona'dayız. Gördüğünüz gibi sonuncuyuz. Arabamız 911 GT2 RS. Evet. Belalı pistlerden bir tanesi arkadaşlar. Bol virajlı. Yılan gibi kıvrılıyoruz. Gördüğünüz gibi ops. Evet. Virajlarda biraz çamur yapabiliyoruz. Kimse kusura bakmasın. Kazanmak için oynuyoruz. Evet arkadaşlar, arabamı nasıl buldunuz? Millet adını plakasına yazdırır. Ben kaportaya yazdırdım. Porsche dedi, abi dedi senin adını yazalım şu kaportaya dedi. İyi dedim, yazalım. Artık bir sonraki yarışlarda kamyon yazıları falan görürsünüz. Kamyonun arkasındaki yazılardan. Yine şaşırdım, pardon. Hem oynayıp hem konuşunca saçmalıyorum arada. O 5.liğe çıktık. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Camları patlatmadan arabanın içine girelim diyecektim ama patlatmışım bile. Tabi o kadar vurduk. Ops, birileri geçiyor. Evet arkadaş. O yeni üyelerimiz gelmeye devam ediyor. İlginizce pardon, <laughs> çok teşekkür ediyorum. Hala 5.yiz. Evet, güzel yorumlar da devam ediyor. Çok teşekkür ederim. Beni mahcup eden bazı yorumlar da okuyorum. <laughs> Yüzüm kızarıyor ama. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Şimdi şu dördüncülükten kurtulmamız lazım. Hadi bakalım Porsche'cim. Kaportaya isim yazdırmakla bu işler olmuyor. Gazlamamız lazım. Oo, ikinci turdayız. Şunu şurada geçeyim. Virajlar bizim işimiz arkadaşlar. Üçüncülüğe çıktık. Şunu da bir şuradan. Evet. İkinci olduk. Da birinci nerede? Aldı gitti. Evet, gördüğünüz gibi 389, 389, 390 kilometreyi gördük. Ama hala birinciyi göremedik derken birinciyi de gördüm. Bekle Darkness, geliyorum. Fena geliyorum. Çayır çimen değil bu sefer, asfalttan gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Umarım sıkılmıyorsunuzdur videoları seyrederken. Dediğim gibi her gün farklı bir arabayla oynamaya gayret gösteriyorum. Bu Porsche'nin çok benzeriyle daha önce oynamıştık ama bu daha farklı. Bu 700 beygircik bir canavar. Gördüğünüz gibi çok güzel gidiyor. Yani düz yolda bu 400'ü geçer ama biz tabi ay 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 ay, biz tabi o düzlüğü bulamıyoruz. Ama burada da 390 yaptık demin. Yani şaka maka son tura gireceğiz birazdan. Böyle konuşmaya, muhabbete devam edersem yine birinci olamayacak mıyız? Evet. Mutlaka birinci olmam lazım. O kadar hava yaptık, isim yazdırdık arabaya. Darkness, bir yavaşla şurada, gözünü seveyim, bir soluk al. Darkness'cim. Vallahi hiç duracak gibi gözükmüyor. Çamur yapmam gerekecek yine. Neyse bir şimdi çayır çimen kestirme, gözüme kestirdiğim bir yer var. Orada belki bunun önüne geçerim. Aa, önüne araba mı çıkıyor? Evet. Sarı bir şey çıkıyor önüne, yavaşlayacak şimdi. <laughs> Ben yine de şuradan bir çayır çimen, vay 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 vay, o nasıl bir geçişti öyle ya. Öf. Son tura gelince stres oluyorum eğer birinci değilsem. Evet arkadaşlar. İşte canlı oynamanın sıkıntılarından biri. Mavişim şu anda WhatsApp'tan yazıp duruyor ama ona cevap veremiyorum. Çünkü şu anda <laughs> o oyun oynuyorum. Eyvah eyvah. Bir de bu videoyu seyredince herhalde biraz kızacak bana. Evet, yine birinci olduk arkadaşlar. Bakalım neler yapmışız. Bu bölümü seviyorum biliyorsunuz. Şunu niye oto veriyor? Kokpit. Neyse, otomatik kaydı alalım. Oo, burada da çok kötü kaymışız. Bu arada unutmadan söyleyeyim, Birsen Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Eksik olmasın. Arkadaş çevresini de üye yapıyor. Sağ olsun. Biraz zorlama yapıyor galiba ama bayanların yorumları artmaya başladı.
Eksik olmayın Birsen Hanımcığım. Çok teşekkür ediyorum. Oo. Şimşek gibi gidiyoruz arkadaşlar. Sürate bakar mısınız? Evet, drone çekimi. Pistin güzelliğine, eğimine bakın. Bu Daytona'lar böyle. Burada genelde şeyler yarışıyor. Ay, adını unuttum. Daytona'da yarışan araçlar neydi? Neyse. Unutkanlığıma verin. Oo, burada çok güzel geçmişiz. Ama <laughs> sonra tampondan dokununca durmuşuz. Oo, vura vura gidiyoruz. Şuraya bakın arkadaşlar. Nasıl gazlıyorlar görüyor musunuz? Ama yine de birinci olmayı başardık. Yine çayır çimen. Havalar ısınsa da güzelleşse de biraz mangal yapsak. İnşallah o zamana kadar bu yasaklar da kalkar yazın. Şurada mı geç? Yok. Evet. Burada birinci olacaktık. Bir sonraki geçişte galiba. Şimşek gibi geçtim ya aralarından. Bu viraj çok sıkıntılı. Hakikaten çok sert bir viraj bu. Evet arkadaşlar, yılan gibi gidiyoruz. Bu tampon kamerası. Burada sürat belli oluyor gerçekten. Bakar mısınız nasıl kıvrıla kıvrıla. Oo. Şu birinciyi geçtiğim anı görmek istiyorum. Geliyoruz herhalde. Çok güzel gidiyoruz. Burada herhalde 350'nin üzerinde gidiyoruz bu düzlükte. Evet, bu da lastik kamerası herhalde. Viraja bakın.
Hadi bakalım şu birinciyi bir geçelim ya. Şimdi herhalde burada biraz ileride geçeceğim. Lastiklerin de güzelliği. Herhalde bu 250 falan mı genişliği bunun, nedir? Evet bakın burada geçeceğiz şimdi. Tam şurada geçiyoruz. Oo, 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 oo. Çayır çimen ama fena geçmişiz arkadaşlar. Muazzamdı gerçekten, çok güzel bir görüntüydü. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Gördüğünüz gibi birinciliğimiz tescillenmiş durumda. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygıyla kalın diyorum efendim. İyi günler.